Yün peçete.
Var ya. Güzel diyorum.
Ha, sert olur çekti, çekiyor mu?
Arkadaşlar bugün neredeyiz? İkizimleyiz.
Ya da dağılıyor mu?
Evet ikizim. Gel bakayım ikizim.
Bir ara biliyorum şeyler çıkmış, denemedim ben de.
İkizim gel. He. Gel ikizim. Gel.
Ee, çamaşır makinesi çamaşır şeye koyarsan.
Gel benim canım ikizim.
Lan benim tokam yok.
Aa tokanı.
Islak mendil koyarsan
Tokam.
Tokanı ne yaptın?
diye bir şey diye duydum.
Ben de çıkaracağım.
Hiç de
Renk renkleri aynı renk.
İkizim nasılsın?
ha, soldurmuyor mu demişti.
Ha, aynen birbirine karıştırmıyor.
Karıştırmıyor.
Ben takacağım.
Ha, hiç denemedim, duydum da.
Dur. Chicken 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 bana chicken bana
Çok kullanan var. Da ben niye onu kullanayım ki? Ben zaten neyse ne
Ayrı ayrı atıyorsun zaten. Ha.
chicken bana.
Beyazla beyaz
yani öyle atıyorum.
Hadi gel sen de gel.
atıyorsun. Aynen.
Sen de yap. Çık. Ya, bir gel.
Bak on adet renk.
Bir gel bir.
<laughs>
Bu niye renkli ki?
Gel bir. Bir gel bir gel. Hadi.
Ay çok güzelmiş.
Chicken man, chicken man.
<laughs> Rengarenk.
Ben taktım, sen takmayacağım tokanı.
Bileklik mi yok?
Ya bir dakika.
Tokanı takmayacağım, ben taktım.
Takacağım. Takacağım.
Ha, bu küçük şey keçesi.
Bak.
Hı.
Ne yapacağız söyleyeyim mi? Ben chicken man, chicken
Yani onu bir
Ha, bakayım ona
man yapacağım.
de şeye de
Sonra
Başka bir yerde yapsak
zarar vermiyor.
sen ben hayır bir dakika.
ben sana yapalım.
Sonra böyle yapacağım.
Makineye de zarar vermiyor.
Sonra chicken man,
Yumuşak var.
Makinenin o
chicken man yapacağım, tamam mı?
Hayır, hayır.
tozlarını da hani
Tamam, başka bir yerde. Arkadaşlar biraz bekleyin.
yıpranmış tozlarını da diyor.
Arkadaşım ilk defa video çekiyor. Gel bakayım canım. Ya oh. Ve korku şeyine geldik artık. Hadi.
Korku mu o?
Olmadı. Chicken man, chicken man.
<laughs> Chicken ben, chicken
Ya öyle değil bak. Chicken man, chicken man.
ben.
This is my chicken man. This is my, this is man. Chicken man, chicken man. Tamam mı? This is my, this is man.
Chicken ben, chicken ben. Hayır, bir tane, hayır, bir, hayır şey bir tane video vardı ya, ka, şey Melis Fis diyordu, kara kedi, bir tane Rus arkadaşıma şey Melis Fis'i ya kara kedi istedim.
Kanka yapamıyorsun. Bak.
Kara kedi kıdılacağım ben de sen çıkıbala çıkabala diyorum ya, sen çıkabala çıkabala ben de söyleyemiyorum ya.
Hayır, hayır. Şöyle yapacağız. Bir dans bulalım. Arkadaşlar birazcık bekleyin. Ya da bekleyin. Ee, tamam. Biz çalışalım. Bak. Nan. Nan nan.
<laughs> Ya biraz şunu durdurup çalışalım.
Yap. Hayır, hayır. Hayır, hayır.
<laughs> Çalışalım, çalışalım.
Hayır, hayır böyle dursun.
Bunu bu arada bunu kaydedecek misin?
Evet.
Ya hayır.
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 Hadi hadi hadi. Ya arkadaşlar ilk defa ya. Utanma. Ya utanma, kimse izlemiyor.
Kapıyı kapatalım o zaman.
Tamam, kapıyı kapatıyorum. Arkadaşlar çok azıcık bekleyin ya. Kusura bakmayın, şu an videoyu durduruyorum.
Zor.
Durdurdum. Hadi gel.
Durdurmadın ki, kapattın.
Durdurdum. Hadi hadi.
Durdurmadın.
Hadi gel.
Ya durdurmadın.
Hadi bana ne bana ne. Nike for right. Dum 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 dum. Dididim. Dum dum dum. Dididim. Five more you. Tamam mı? Hadi bak. Evet arkadaşlar biz çalıştık. Tan tararım. Tan tan tararım. Tan tan Dın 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 dın.
Hayır.
Arkadaşlar bir daha çalışacağız. Bak. Yap.
Yeter bu kadar. Başka bir şey çekelim.
Ya bir dakika, hayır. Arkadaşlar e, bir dakika. Ya bir, bir dakika, bir dakika.
Ya ben durdurmayacağım.
Lütfen.
Video ben bir video boş boşuna çalışıyor.
Bak bak bir.
Sonra bak bir şey İzleyenler bile sık ama izleyenler bile sıkılacak biliyor musun?
Bir yapalım. Arkadaşlar bir dakika. Sıkılmayacaksın sen.
Hayır, sıkılacaklar, sıkılacaklar şu an çünkü sadece şu an e, hiç hiçbir şey görmüyorlar.
Hayır. Tamam hadi dansımızı yapalım. Tamam dansımızı yapalım hadi.
En azından durdurduğunda bir şey anlamıyorlar.
Hadi gel. Arkadaşlar bir dakika hadi. Ne yapıyorsun? Yanlış. Dın dırırın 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 dın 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 dırırın
Ne bakıyorsun?
dın dırırın dın dın dın.
<laughs> Aa.
Hadi hadi video. Video bitti. Like atabilir. Like atın. Like.
Like atacaklar mı? Sen böyle videoyu durdurmazsan like niye atacaklar? Değil mi?
Ya videoyu durmak daha kötü. Hadi bay bay.